Oldum.
Canan?
Ne haber?
İyi. Çok güzel olmuşsun.
Sağ ol.
Ben tuvalete diye çıkmıştım. Kaçayım, konuşuruz sonra. Görüşürüz.
Tamam, arayacağım seni. Bak.
Sen ne dedin az evvel? İşimden oldum mu dedin? Ha? Kovdu mu yoksa o ödük seni?
Yok. Ben onu kovdum şeflikten. İstifa ettim.
<laughs> Çok iyi. Ben hala restorana müdür bulamadım ha.
Bulursun inşallah. Ee, benim de kalkmam lazım aslında.
Tamam, tamam, tamam. Israr etmiyorum. Ee, ben de annemlere geçeceğim. Doktora mı gidecekmişiz ne? İstiyorsan bırakayım seni de.
Yok yok, ben e, kendimi de birkaç yere uğramam lazım zaten.
Hmm.
Ben dönerim, sağ ol.
Yardım lazım mı?
Yok canım.
İyi madem. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Sinan.
Canan Sinan. Hatırladın mı? Edebiyat öğretmenimiz aklıma geldi. Zengin kafiye de bize örnek göstermişti Canan Sinan diye.
Bir şey söyleyeceğim Sinan ya. Ee, ben iş teklifini çocuklarım için kabul ettim. Yani ben e, yanlış anlaşılmaya mal vermek istemiyorum.
Yani o net zaten Canan. Ama niye böyle bir şey için uyarma gereği hissettim ki? Sence ben böyle fırsatçı biri miyim?
Yok, öyle demek istemedim. Değilsin tabii de. Ya Sinan, ben e, düşünmeden bindim. O, olmaz yani, sen şu köşede e, bırak beni, ben buradan yürürüm eve.
İndireyim de. Şurada durayım bari.
Dur ya. Kusura bakma ne olur.
Yani çok affedersin de biraz saçmalamıyor musun Canan? Yani biz seninle her şeyden önce çocukluk arkadaşıyız ya.
Öyle. Öyle tabii de ben dün bizimkilerle çok kötü kavga ettim. Mahalledeki kadınları da biliyorsun. Ağızlarına laf vermeyelim. Laf söz olmasın şimdi, hiç onlarla uğraşamam. Kusura bakma sen de ne olur.
Yani tamam da şimdi buradan ta eve kadar yürüyecek misin yani?
Saçma değil mi? Yürümeyeceğim. Ben değişmeye karar verdim zaten. Sen beni evin önüne kadar, kapının önüne kadar götür Sinan. Tamam.
Gidiyorum o zaman.
Git ya. El alem ne der diye yaşadık. Ben değişeceğim diye söz verdim kendime.
Şöyle buraya.
Yardım edeyim mi?
Ay, yok yok ben hallederim. Tekrar sağ ol. Sağ ol.
Ne oldu? Dün gece bana söylemediğini bırak bana şimdi arabasına biniyor. Ha?
Geçerken eve bıraktı sadece. Senlik bir şey yok, tamam mı? Boş heyecan yapma.
Benlik ne olacak? Rahat edecek olan da sensin, etmeyecek olan da. Neyse, aklın başına gelmiş. Alışverişler, poşetler. Kendine bakıyorum.
Ha sağ ol gözüne girdiğim için. Ben kendime hiçbir şey almayayım çünkü, değil mi anne?
Baban namazdan dönünce bir gönlünü al. Ben sineye çekerim nasıl olsa.
Benim gönlümü kim alsın? Tabii Canan'ın gönlünü soran yok ki. Tabii.
Sinan mı bırakıyor artık seni eve? Ne kadar zamandır görüşüyordunuz?
Allah'ım sabır ver ya.
Annen soktu aklına. Öyle mi? Kaç zamandır yamamaya çalışıyormuş seni.
Kim söyledi?
Duydum. Bugün de gözlerimle gördüm.
Ne duydun ya? Ne gördün Adem? Ne olmuş arabayla bıraktı diye? Şu mahalledeki dedikoducu koca karılardan ne farkın kaldı ki senin?
Dürüst ol. Bana karşı. Bu yüzden mi boşanmak istiyorsun benden?
Ben sana karşı hep dürüstüm Adem. Sen asıl dürüst ol bana karşı. Sana ne ya ayrıca?
Al. Bunun için gelmiştim.
Bana hesap sormaya hakkın yok, tamam mı? Tövbe tövbe. Delirteceksiniz. El birliği. Hey! Allah kahretsin. Delireceğim ya. Delireceğim.